Birand, tamam. <laughs> Giremedik. Problem değil. Tamam, hazır mısın? Evet Birand Bey merhabalar, nasılsınız?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkürler, bizdeyiz. Uzun süredir görüşemiyoruz. Çok özledik sizi diyebiliriz aslında.
Valla ben de sizi özledim, ne diyeyim yani. <laughs>
Şimdi biliyorsunuz şimdi Avrupa'dan ben başlamak istiyorum. Yavaş yavaş da ülkeye gelelim.
Hı hı. Hı hı.
Ödüllerle döndünüz. Hem İngiltere'de hem Amerika'da.
Hı hı.
Neler söyleyeceksiniz konuyla ilgili olarak?
Valla bizim açımızdan çok güzel geçti.
Hı hı.
Ee, çok değerli bir projeydi.
Hı hı.
Ben de çok şaşırdım. Üç ödülle beraber döndük. Film ayrı ödül aldı. Ben en iyi erkek oyuncu ödülü aldım.
Hı hı.
Bakalım daha güzel olacak ya.
Şu an merakla bekliyoruz biz de.
Sağ ol.
Gururla tabii ki de biz de sizi takip ediyoruz. Ülkeye ödül getiren diğer oyuncularımız olduğu gibi, Merve Dizdar olduğu gibi, sizin de olduğu gibi. Ee, ben biraz da şimdi ülkeye dönmek istiyorum aslında.
Hı hı.
Şu anda bir projeyle anlaştınız bildiğimiz kadarıyla, proje hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Hı hı. Güzel kadrosu çok güzel.
Hı hı.
Ee, Barış zaten ampute milli takımının e, oyuncusu.
Hı hı.
Ee, kalbimiz de zaten onlarla. Ee, ben de yer, şey, işin içerisinde olmak istediğim için de çok da mutluyum. Ee, bakalım yarın da ilk set günüm valla.
Karakterden birazcık bahsedebilir misiniz?
Valla o kadar bahsettirmiyorlar ki inan bana çok böyle bir şey söylediğimde e, sıkıntı olur ama emin olun e, çok farklı bir karakterle yine döneceğim.
Hı hı. Kadroda kimler vardı? Biz birkaç ismi duyduk ama.
Taner Ölmez, e, Nazan Kesal var, e, Birand Alman Yılmaz var.
Hı hı. Hı hı.
E, ben de zaten lise arkadaşını oynuyorum Tamer, Taner'in.
Ha, Taner'in evet lise arkadaşı diye biliyoruz projeyi.
Hı hı. Aynen.
Çok bu arada yani nasıl diyeyim size, bizim milli gururumuzu anlatan bir proje olacak aslında.
Hı hı. Hı hı.
Siz peki e, lise arkadaşı olarak hani ampute bir e, karakteri mi canlandıracaksınız yoksa normal?
Yok işte bak oraya giriyorsun ama benim oraya girmemem lazım.
Ha. <laughs> Girmiyorum. Aynen girmiyorum.
<laughs> Aynen öyle.
Yoksa şeye gideceğim ya, tekerlekli şeyler yürümeye öğrendiniz mi vesaire. Şimdi maç yapılacak sahneler olabilir. Onlara alışabildiniz mi diye soracaktım da.
Sadece çekim karelerini gördüm. Çok güzel duruyor.
Hı hı.
Ee, yönetmen de çok başarılı bir isim.
Hı hı.
Ee, bakalım ya, ben de çok heyecanlıyım valla. Bir de ben zaten hani şey e, tüm projelerimde farklı bir karakter oynamayı zaten özellikle şey edindim kendime.
Bir de merakla. Hı hı. Hı hı.
Ee, bakalım ya.
Hayırlısı olsun. Şeyi de çok merak ediyorum.
Sağ ol.
Şimdi çok büyük isimlerle çalıştınız partner olarak. Mesela Demet Özdemir'le, Hande Erçel'le, e, büyük isimlerle yani güzel isimlerle çalışmak size ne gibi bir artı kattı ve daha sonrasında ilerleyen zamanlarda başka kimlerle partner olmak isterseniz yurt dışı veya yurt içi isim verebilirsiniz.
Hı hı. Valla hepsi o kadar aslında yani çalıştığım partnerlerimin hepsi o kadar değerli ve enerjik ki.
Hı hı.
Ee, şununla çalışırım, bununla çalışırım tabii ki de demeyeceğim ama enerjimin güzel gittiği isimlerle tabii ki de çalışmak isterim.
Bu yaz neredeydiniz? Peki birazcık işten çıkalım, birazcık daha böyle yapalım.
Valla menajerimle hatta Şefkat'le, e, Alp'le böyle bir tatile gittik. E, bir buçuk haftalık Çeşme, Bodrum e, gezdik.
Hı hı.
Şimdi işte işimize döndük.
Peki tatil nasıl geçti ya? Şimdi sonuçta e, arka yakın arkadaşlarınızla gidiyorsunuz, e, oyuncusunuz, e, insanların da gözleri üzerinizde olmuyor değildir yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada neler yaşandı biz merak ediyoruz aslında.
Ya güzel geçti yani, başka da bir şey söylemiyorum yani. <laughs> Dışarı çıktık, eğlendik. Bence anladın sen.
Hı hı. Tamam.
<laughs>
<laughs> Şimdi tekrardan İstanbul'a dönüyoruz. Projeler başlıyor ve artık iş iş iş, aşk yok da diyebilir miyiz aslında?
Hı hı. Yani olması gerektiği zaman olur diyorum ya.
Hı hı. Şu anda hayatınızda kimse yok.
Yok.
Peki şey var mı hani, e, şöyle bir isim yani şöyle bir insan çıksa karakteristik yapı olarak beni etkiler dediniz. Yani Birand Tunca'yı nasıl karakterde bir kadın etkiler, var mı öyle?
Ya bunu sormak için aslında sor, soru gibi değil de ee,
İlginizi çeken daha çok.
böyle her şeyin bir zamanı var ya hayatta.
Hı hı.
Ya bence onu beklemeli insan. Çünkü ben mesela yani şu insan diyorsun ama karşına bambaşka bir isim çıkıyor.
Hı hı.
Başka insan çıkıyor. Aslında e, aşk dediğimiz şey de hayatındaki birlikte olabileceğin bir insan bile böyle karşılıklı başka bir samimiyetle gidiyor ya.
Hı hı.
Onu bulursan ne ala bu dönemde. Eğer bulamazsak da zaten hayırlısı diyeceksin, yapacak bir şey yok.
Birçok oyuncuyla biz röportaj yapıyoruz ilişkisi olanlar. Mesela farklı farklı yorumlar geliyor. Kimisi diyor ki aynı sektörden olunca olmuyor. Farklı sektörden birisi lazım. Kimisi diyor ki aynı sektörde olursa daha iyi oluyor.
Hı hı.
Birbirimizi daha iyi anlıyoruz. Siz bu tarafta hangi tarafı tercih edersiniz mesela?
Peki ben de sana bir soru sorayım.
Tabii buyurun.
Aşkı gerçekten kısıtlandığında o aşk mı?
Değil tabii ki de.
O zaman yani aslında sorunun cevabı da belli. Sen neye umuyorsan değil ya hayat yani. Karşına bir şey çıkıyor. Meslektaşında olabilir vesaire vesaire. Ee, o anlamda öyle düşünüyorum. Yani
Siz bu duyguyu hiç tattınız mı peki? Aşk duygusunu.
ya tattım dersin, hayatına biri çıkar. Aslında tatmadın da diyebilirsin.
Tatmadım bile dersin.
O kadar bıçak sırtı bir şey ki e, insan bir de gerçekten her sene başka bir şey algılıyor.
Hı hı.
Okuduğumuz kitaplar bile e, her sene okuyunca farklı anlamlar oluyor. Hayatımıza giren insanlar da böyle aslında. Doğru mu bir yerde?
Doğru.
Yani bir insanı tanıdın, vazgeçişler var, ayrılıklar var, tekrar birlikte oluşlar var.
Hı hı. Hı hı.
Yani her şey insan için. Ya ben artık biraz böyle hmm, hayatı daha anla giden biriyim. Çok fazla evet hayallerim var vesaire. E zaten çok hani belli de başlı şeylerimiz var <laughs> diyorum. Orayı böyle kesersin.
Hayalleriniz ne peki? Yani iş anlamında mı hayalleriniz yoksa özel hayatınızla ilgili hayaller mi?
İş hayali, yani şey, e, iş anlamında da var, özel hayatımda da var ama özel hayat ya, akıştayım ya, öyle diyebilirim aslında yani.
Ha, anladım. Çok güzel aslında.
Her şey akıyor ve hani sana gelen yeni işler olabilir, hayatına yeni insanlar olabilir. Hepsini güzel şekilde değerlendir. Ondan sonra gerisi zaten yolumuz açık oluyor.
E şimdi akışta olmayı ben şöyle değerlendiriyorum mesela. Önünüze çıkan fırsat, deneyimler ya da bir mesajları yorumlayıp, aa işte bu böyle olabilir, bu sebepten olabilir deyip aslında işleme ya da uygulamaya koyma ya da koymama ya da değerlendirme gibi. E, aynı düşüncede miyiz sizinle mesela?
Evet, çok fazla süz- yani şimdi e, herkes birbirini tanırken önce önden bir başka bir algıyla başlıyor ya. Ben onun karşında değilim yani.
Evet.
Hani evet herkes hani nasıl desem işte Birand Tunca, oyuncu Birand Tunca. Ben her röportajımda da söylüyorum. Önemli olan Birand Tunca olarak bahsedebilmek. Oyunculuk sonradan geliyor, inan bana.
Hmm.
Yani önce iyi insan olabilmek.
Wow.
Önce yani gerçekten o samimiyetle bir yere oturabilmek. Ondan sonrası zaten akıyor. Akacak, hayat böyle.
Anladım.
Sonrasında ben birazcık açıkçası karşıyım. Evet, starlık kavramına, ünlü olmak, para kazanmak bir yere kadar okey, evet.
Hı hı.
Ama emin, emin olun e, tevi, televizyonda bizi e, misafir eden insanlardan da öyle çok derecede bir fa- yani anlatabiliyor muyum ne demek istediğim?
Anladım, anladım, anladım. Çok da bir fark yok.
Ben daha çok samimiyetten yanayım.
Normal, aynen. İn- İnsani, ya hepimiz insanız aslında.
Aynen öyle.
Yaptığımız meslek gereği, evet.
Mesle niye bir doktor sürekli her yerde doktorum ben doktorum den diye geziyor mu?
Aynen. Yok, o
Ben de her yerde oyuncuyum oyuncuyum diye gezmiyorum. Tamam okey, şu an kamera alıyorsun ve konuşuyoruz.
Hı hı.
Sohbet ediyoruz. Keyifli olan bu ya zaten.
E, tabii ki de.
Ama onun üzerine başka bir şey ekleyelim, başka bir şey yapalım vesaire. Ona çok yani açıkçası şu andaki dünya görüşümde çok gerek olduğunu da düşünmüyorum.
İnan hani kameralar istenmiyor yani böyle falan filan.
Evet. Şey,
Ama sonra gelmeyince de üzülüyorlar ya.
ya şeyi çok merak ediyorum. Şeyi de çok merak ediyorum ben aslında.
<laughs>
Şimdi Birand Tunca evinde o yatağına uzanmış, eline telefonunu almış, sosyal medyada geziyor.
Ha, evet, evet, evet.
D M kutularında binlerce D M var.
Hı.
Tabii ki de hepsine bakamazsınız normal olarak.
Hı hı.
Bir anda birisi dikkatinizi çekti.
Hı hı.
O D M kutusuna bir kadın bir şey yazmış, ilgimi çekti. Aa, tamam cevap vereyim deyip konuştuğunuz birisi oldu mu hiç ya da D M kutularını kontrol ediyor musunuz?
Yo, bakıyorum, arada fanlarımla da görüşüyorum ama illa hani böyle buradan konuşayım vesaire dediğim biri olmadı.
Hı hı.
Ee, evet, sosyal medya hayatımızda var.
Hı hı.
Ama ben daha çok günlük insanın gözüne baka baka, konuşa konuşa ilerlemek istediğim bir dönemdeyim diyelim.
Hı. Aslında bir oyuncu için de çok zor değil mi şey mesela D M kutusundan bir kadından etkilenseniz bile yazdığınızda ifşa edebilme tehlikesi var, başka yerlere sayfalar atabilme tehlikesi var.
Ya. Hmm.
Yok mu yani şimdi? Bu, bu dolayı bu sebepten dolayı bile yazamaz insan, evet.
O yüzden her adımını beş kere altı kere düşünerek atacaksın. Gece kimseye <laughs> mesaj atmayacaksın diyebiliriz.
Hiç yaptığınız oldu mu böyle? Yani genç zamanınızda ya da bundan yıllar önce şey oyunculuğa başladınız.
Niye, ben genç değil miyim? Yaşlandım mı, öyle mi diyorsun?
Hayır, hayır, oyunculuğa yeni başladığınız zaman da ondan bahsediyorum.
<laughs>
<laughs> Yani şimdi ben otuz yaşındayım ona bakın.
Yo tabii ki de yani tabii ki de şey görüştüğün isimler vesaire oluyor ama e, öyle bir şey <laughs> rastlamadık bundan sonra inşallah.
Aynen. Aman Allah korusun diyelim. Son olarak neşeli neşeli giderken de ben bir geçmiş olsun dileğimi iletmek istiyorum.
Çok sağ ol, çok sağ ol kardeşim.
Annenizin geçirmiş olduğu bir rahatsızlık vardı.
Evet.
Son durum ne, sağlık durumu ne?
Tedavisi devam ediyor. Zaten biz on sekiz senedir mücadele ediyoruz.
Hı hı.
Yanımda olan çok yakın arkadaşlarım var.
Hı hı.
E, dostlarım var. Şükürler olsun. Hani Allah da onun e, şifasını veriyor. Her hafta hastanedeyiz. Güzel gidiyor ama ya onun dışında hani o da böyle çok böyle moralli, motivasyonlu.
Hı hı.
Beni gördükçe, işte ilgiyi, alakayı gördükçe e, o şekilde öyle. Çok böyle bıçak sırtı konular yani.
Anladım. Yani çünkü şöyle bir durum, bir anne olarak ben kendi annemden de geçirmiş olduğu bir kalp rahatsızlığı vardı. Anlayabiliyorum birazcık aslında ama sizin kadar tabii ki de büyük olmayabilir. Ama önemli olan tabii ki de sizi çok moral ve motivasyonlu görmesi. Siz bu pozitif olan moral motivasyonunuzu nasıl sağlıyorsunuz aslında?
Bak zor soru ha. Vallahi zor soru.
Bu son sorum değil.
Yani sen güçlü olacaksın ki o evde anne de güçlü olsun. Yani sen ona böyle gerçekten sımsıkı sarılacaksın ve o sevginin dilini yapacaksın ki pozitifliği yapacaksın. Onu hayata tutma amacın, ben benim bir lafım vardı bak hiç. Gerçekten bir duam vardı. Çok samimi bir yerden söylüyorum ki bunları asla asla çok, çünkü dejenere bir şey ya yani. İnsanlara böyle bu hikayeler okey, sonra dedim ki ya bu hikayeler olmalı, insanlar motive olsun diye. Ee, ben Allah'a şöyle bir dua ettim. Allah'ım anneme hayatımda başarılarımı bir erkek evlat olarak ayakta kalabilmemi göstermeden onu benden alma dedim. Şükürler olsun hayatına devam ediyor.
Aa, çok etkilendim açıkçası. Çok etkilendim. Bunun üstüne zaten konuşulacak başka bir şey yok Birand Bey.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Görüşürüz kardeşim.
Sağ olun.
Tamam.
Sert olun. Ben kötü oldum.
<laughs> Bu benim gerçekten böyle hani.
<laughs>